Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şeftali reçeli yapacağız. Ev yapımı doğal, katkısız olan bu reçeli mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Kıvamı, tadı çok güzel olan benim tarifimle yaparsanız gerçekten memnun kalacaksınız. Öncelikle şeftalilerimizin kabuklarını soyuyoruz. Sert şeftali olmasın, biraz olgunlaşmış şeftali almayı tercih edin arkadaşlar. Reçel yaparken olgunlaşmış meyveler daha güzel oluyor. Tadı daha güzel çıkıyor. Şeftalilerimiz kabuklarını güzelce soyuyoruz. Toplamda 1 kilo şeftali kullandım ben. Siz isterseniz çoğaltabilir, isterseniz azaltabilirsiniz. Soyduğum şeftalilerin kabuklarını soyduktan sonra ortadan ikiye kesip çekirdeklerini çıkartıyorum. Önce dilimliyorum, sonra küp küp olacak şekilde doğruyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, doğramış olduğum şeftalilerimin üzerine 3 su bardağı şeker ilave ediyorum. Bardak ölçüm 200 milimdir arkadaşlar. 3 su bardağı 1 kilo şeftali için yeterli oluyor. Birbirinden güzel tariflerim için zil sesini açık tutarsanız çok memnun olurum. Doğal katkısız olan bu reçeli mutlaka yapın arkadaşlar. Şekerim eriyip meyve suyunu salana kadar 2-3 saat dinlendiriyorum. Benim artık şekerim eridi, meyvem suyunu saldı, ocağa alıyorum artık. Yüksek ateşte kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra oluşan köpükleri alıyorum. Köpükleri almamız çok önemli arkadaşlar. Köpükleri almazsak reçelimizin rengi bulanık olur. Ama köpükleri alırsak rengi berrak olur. Oluşan köpükleri alıyoruz. Bu şekilde yüksek ateşte 20-25 dakika kaynattım. Ben kıvamı alana kadar kaynattım. Ara ara kontrol edip köpüklerini alıyorum. Tenceremizin kapağını kapatmadan da yapabiliriz bu işlemi. Ocağımızın altını kısmayalım. Yüksek ateşte kaynasın. Biraz daha kaynatacağım. İstediğim kıvamı elde ettikten sonra kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi yine köpükler oluşuyor. Kaynadıkça köpükler oluşur arkadaşlar. Biz ara ara bakarak köpüklerini alacağız. Kontrollü şekilde pişirelim. Hatta başından ayrılmazsak çok daha güzel olur. 3 adet limon tuzu ekliyorum. Eğer limon tuzunuz evinizde yoksa limon suyu da sıkabilirsiniz. Çeyrek limonun suyunu sıkabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi reçelimizin kıvamını görün. Kaşıktan damla damla dökülüyor. Ben istediğim kıvamı elde ettim. Toplamda 25 dakikada ocağımın altını hiç kısmadan kaynattım. Şimdi sıcakken kavanozlarıma döküyorum. Arkadaşlar daha sonra kullanacağım için sıcakken döküyorum ve sıcakken vakumlayarak kapatıyorum. Bu çok önemlidir. Eğer hemen tüketecekseniz soğukken de koyabilirsiniz ama daha sonra tüketecekseniz mutlaka sıcakken kavanozlara döküp hemen kapağını kapatıp vakumlama işlemi çok önemlidir. Sıcakken vakumlayıp kapatırsanız aylarca bozulmadan bekleyebilir. Evet, ben biraz da tabağıma aldım kıvamını görmeniz için. Tam kıvamında tadı çok güzel olan bu reçeli mutlaka yapın arkadaşlar. Bu tarifi deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.